Bakalım Beşiktaş maçında yaptığı smacı yapacak mı?
MetLife smaç yarışmasında Trabzonspor Medical Park'ta
Birincilik için önemli bir adım oldu bu. kırk yedi puan. İsabetli değil yine Julian Wriht. Julian Wriht çeyrek biterken işte Julian Wriht. Hak etti bu alkışı. Julian Wriht yapma hocam, teknik çal Julian'a. Ama Julian Wriht şova devam ediyor. Arda'yı tanımıyor herhalde. Bir. Thomas Heurtel son şutlarını kaçırdı. Üst üste üç tane üçlük kaçırdı. M V P ödülünü de kaçırabilir bu şutlarla. Julian Evet, Sinan öne çıktı son çeyrekte. Summers, Sinan şovu sürüklüyor. Julian Wriht unutmayalım. Ve oyuna kattığı büyük renk. Summers, Wright. Wright bıraktı Summers. Harika. Lucas. Alley-oop geldi, ters vurdu.
Oo.
Bitirdi. Üçlüyü attı, girmedi.
<laughs> Uzatmaya gidiyordu.
Gitmedi. Asya. Julian Wright'la son noktayı koydu. Julian Wright. M V P'si oldu. Birçok oyuncu hak etti gerçekten. Avrupa'da, Asya'da ama en çok hak eden aldı.
E, gönül.